Marmara Denizimizi hem bugün hem de gelecekteki tehlikelerden korumak adına tüm belediyelerimizle birlikte tarihi bir doğa koruma adımı attık. Marmara Denizi Özel Çevre Koruma Bölgesi, Marmara Denizi'nin ekolojisini, biyolojik çeşitliliğini korumak için daha uzun soluklu bir strateji yürütmek için ortaya koyduğumuz bir çalışmadır. Bu çalışmamız Marmara Denizi'nde ve İstanbul Boğazı'nda da ve hatta dolaylı olarak Ege ve Karadeniz'de çevre kirliliğini engellemek için bölgenin de doğal yapısını korumak içindir. Bilim insanlarımızın hazırladığı raporlar neticesinde yapılmış çok kapsamlı bir düzenlemedir. Planlama ve yetki açısından baktığımızda Adalar ilçesinde zaten doğal koruma alanlarımız halihazırda vardı. Bunun dışında arkeolojik sit alanları da vardı. Bu alanlarda planlama ve onay yetkisi de zaten geçmişten bu yana bakanlığımıza aitti. Yine Boğaziçi kapsamında sahil şeridi ve ön görünüm alanlarında sekreterya görevi bakanlığımızda, plan onayı ise Boğaziçi Yüksek Kurulu'ndadır. Yüksek Koordinasyon Kurulu'ndadır. Biz İstanbul'umuza, ülkemize, ülkemizin geleceği gençlerimize bir söz verdik. Ve şu an bu sözümüzü tutuyoruz. İnşallah Marmara Denizimizi ortaya koyduğumuz stratejik planımızla 3 yıl içerisinde 2024 yılına kadar bu plan çerçevesinde uygulamaları hayata geçireceğiz ve Marmara'nın ülkemiz için, vatandaşlarımız için ne kadar değerli olduğu anlayışıyla, bilinciyle hareket etmeye devam edeceğiz.